Sizinle güzel bir Brawl Stars oyunuyla karşınızda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bu karakteri aldım arkadaşlar. Bakın hakkında yanımda Tuna bakın nasılsın?
Oldu oldu oldu.
Evet arkadaşlar oyun evet oyunu Turan oynuyor arkadaşlar.
İyiyim, siz nasılsınız?
Tunar. Oyna bakalım. Evet arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Lan
Lan nasıl işte?
lan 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 bu beni öldürebilir.
Lan kaç.
Aa lan benim canım azıydı, öldürdü lan beni.
Tamam. Gel buraya gel gel.
Kupa iki, iki kupa.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Brawl Stars'ın ikinci Brawl Stars'ın ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar.
Wi-Fi çok pis işte bir tarafta vay.
Geçen gün bilmiyorum. Şimdi ikinci bölüm arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Devam edelim. Geliyorum lan Poco. Seni çok kötü yapacağım. Bir hayır. Lan. Lan biz geldim bunun önüne düştüm lan.
Altı var ona.
Ben onları kuşun ederim lan. Sen kimsin lan? Bana küseceksin lan. Sen bir bot.
Lan tamam boş boşuna yok.
Lan buna bak. Ayı gibi lan. Lan geliyor geliyor geliyor.
Yapma. Lan. Lan git gel.
Seni
Hızlı hızlı. Canazdı.
öldüreceğim lan. Gel buraya. Kötü herif.
Evet arkadaşlar Wi-Fi olsun güzel olmayabilir olsun.
G B B Spoda.
Yine de biz oynuyoruz. Yine de oynanıyor.
Sizin için. Lan ölüyordum. Bu ne Wi-Fi lan?
Evet, ben gidiyoruz. Hı. Lan oraya gitme canım. Ya buraya gitme.
Lan ben biliyorum kim lan. Ben Pınar Teymur'um lan.
Aa gördün mü gördün mü? Ateş gelince senin karakter böyle bir şey şey var. Neydi o? Normal koydum. <laughs> Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi güzel. Yeni başladım arkadaşlar. Biliyordunuz. Evet devam ediyoruz. Evet.
Hepsi lan bunların bot gibi lan.
on tane. Silahlı vur vur.
Gelin lan buraya. Sizden eksik yavru çıkıyor. Gelin gelin. Ha. Buna bak lan. Ha sen kimsin lan? Sen kimsin?
Ultini çalıştır, ultini çalıştır. Onu öldür, ultini çalıştır. Çok geldi.
Ha, Colt. Ben biliyorum şimdi.
Doğru.
Oh.
Lan diğer Colt da geldi. Onu öldürebilirsin. Lan canın gidiyor.
Lan.
Evet, güzel.
Ay lan.
Yenildin lan. Hayır.
Canına, canına bak lan onun.
Devam ediyoruz.
Kutuları yiyalım. Hepsini. Kutuları toplayalım.
Sonunda. Sonunda.
Sonunda. Sonunda açalım.
Evet arkadaşlar. Tüm, tüm kutuları toplayacağız, toplayacağız.
Ama dokuz yüz, dokuz yüz kupa olunca açalım.
Evet arkadaşlar, dokuz kupa olunca.
Lan Barley'e bak. Sen kimsin lan Barley?
Tamam.
Sağ olasın Barley, bana kömek ettin. Yardım ettin bana lan. Şöyle geliyor, şöyle geliyor. Beni öl- e lan beni sen öldürebilir misin lan?
Sen nereden bildin Shelly? Shelly Hayır, Shelly dedin ama.
E, Nita, Nita. Ha, sırf diyelim.
<laughs> Altı tane, altı tane enerjim var. Canımız bin dört yüz.
Lan gelin görün lan buraya.
yedi bin dört yüz.
Ben dün e, indirdim Brawl'ı. on bir bin kupaydım. Leon'dan Cin'imi bir kutudan aynı anda çıkarmışam.
Çıkart. on bir bin kupanı nereden aldın sen?
La, hayır hayır.
Aldın, çaldın mı?
Benim öz hesabımıydı.
Aha, tamam, evet.
Ama silmişti.
Bravo, sildim. Lan. Hiç hiç can az, canım az. Koltuğun canı az ama öldü.
Colt değil. El Primo, Iskino. Gel lan buraya.
El Primo. Evet. El Primo bana sıkıntı olur. El Primo ya. El Primo.
Bulldog.
Hadi dakika sesini alacağım. Evet, devam ediyoruz. Bu mu? El Primo. Bu.
Bull. El Primo hmm, ultisi daha güçlü. Bulldog'a bakmış. Ama El Primo, Bulldog bence El Primo'dur ama El Primo Bull çok güçlü. Yakın mesafede ama uzak mesafede zayıf oluyor. Geliyorum lan. Geliyorum sizin ağzınıza ağzınıza vurayım.
Canınızı okumaya.
Gel lan buraya.
Doğru mu dedim? Canınızı okuyacağım.
Rosa. Gel lan buraya. Gel lan gel lan gel lan gel lan.
Ha, Rosa da seni vurdu.
Rosa lan.
Rosa. Rosa.
Rosa, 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 Rosa. Oy, Shelly beni vurur söyleyeceğim. Lan Ro Rosa, Rosa. Vur Shelly'ni, ben de geliyorum sizi öldüreyim. Ha ha ha.
Ha, Barley öldürdü lan. Barley, ben de seni öldüreceğim.
Üç tane, dört tane.
Lan öyle bildim, benim canım az, ölüyordum. Ha.
Evet, devam ediyor.
Ha, bunlar ne lan beni öldürecek? Bunlar beni öldürecek. Güçler de mi lan?
Ultini çalıştır, ultini çalıştır.
Hayır hayır.
İnsan gelince çalıştırıyor.
Ben biliyorum ne yapacağım. Bu.
Güzel vurdun ama. <laughs> Nasıl da kandırdın ya El Primo. Bu El Primo. Evet.
Buna bak.
Galibiyet bizim. <laughs> Yerinde kalmışsın hala böyle. Devam. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar.
Baş.
Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar sesler gelebilir. Kusura bakmayın. Biz dışarıdayız da ondan. Evet. Sen buna abone olup like atarsın değil mi?
Evet evet.
Kendim çektim <laughs> çünkü. Evet. Bunlar oynuyor arkadaşlar. Hayır lan, biri kaldı. Vur vur vur. El Primo geliyor, vur.
Hayır vuramam.
Güzel.
Ee, ult, e, silahımın dolmamış. El Primo neredesin lan?
Evet hemen.
Geliyorum lan. Geliyorum senin canını almaya. El Primo'ya bak.
Burada burada. Tam yanında.
El Primo nasılsın? İyi misin? Karşında tak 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 tak.
Vur lan, ultini vur, ultini vur.
Hayır, ulti iyi zamanda işletmeliyiz.
Ultini.
Ultini burada yok.
Kullanmalıyız, işletmeliyiz daha.
Bak burada işletmeliyiz.
İşletmek yok, kullanmak.
Ben Azeriyim. Ne yapayım?
İşlet. Tamam, senden olsun. Biz de, ben de Azeriyim ama Türkçe seviyorum onu da.
Lan. Buna bak lan.
Nereye? Ne yaptın?
Onun canını alacağım.
Ne yaptın la? La ne yapıyorsun la?
Ne yapıyor lan? <laughs>
Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Alacağım, alacağım, tun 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 tun.
Nasılsın? İyi misin? Buna bak.
Bak bak.
<laughs>
Bak gibi orada <laughs> kalmış ya. Bir numarayız. Evet. Devam ediyoruz. Görevler.
Görevler açılıyor. Çok iyi.
Evet, görev.
Bir dakika elli saniye iki tane görev gelecek. Çok iyi.
Ne olacak?
Görev gelince e, e,
Daha çok kupa veriyor görevliler.
daha çok jeton veriyor lan ve karakter çıkma ise.
Artıyor. Hayır kaç. Kaç lan oradan. Tam da.
Lan burada ne yapıyorsun lan? Benim kilimi benim beni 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 diyebilmedim lan.
Hmm.
<laughs>
Kilimi mi çalıyordun demek istedim galiba.
Lan. Hayır, neredesin lan? Gel buraya.
Ee, ultini kullansan ultini kullan. Ulti neden kullan? Ulti, ultini, ultini kullan.
Hayır hayır, iyi zaman iyi zaman.
Burada gerekecek. Evet, iyi zamanda. Hemen kullan. Ulti. Hayır lan. Boşa gitti. Hayır kaç lan. Kaç oradan. Onun da ultisi var. Dikkatli ol. Evet, ultisini öldürdün onu. Hayır, sen götüremezsin bunu. Seni öldüreceğim. Ultini kullanırdın ya.
Ee, ultini kullansaydım da öldürecekti beni.
Sıra dört.
O bulun görev, o görevlere bak lan. Görevlere bak lan. Lan görevlere bak.
Ne oldu?
Biz yirmi e, çok uzun bir. O görevler çok. Allah hakkı.
Sana göre bu kadar değil.
Hayır. Şimdi öyle çünkü oyun oynamamışım. Oyun oynamayan da görev, görevler çok oluyor ve e, senin jetonlar da yağabiliyorsun.
Görev, gö görev çok olunca ne oluyor ki? O kadar seviniyor.
Jeton oluyor ve oyunları oynuyoruz, jeton yıkıyoruz. Sonra da karakterler çıkıyor büyük kutudan ve mega, kutu, mega kutudan.
Hmm. dokuz yüzde geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. De dedik ya dokuz yüzde atacak kutuları. Bir de bakıyorsun Leon çıkıyor. O o kuşun adı neydi ya? <laughs> Karga. Onun adı neydi? Ben bilmiyorum.
Crow, Crow.
Crow, evet. Crow çıkıyor. O. Crow mu güçlü? Leon.
Ee, bence Leon.
Bir dakika.
Aa.
Bir dakika lan. Evet. Bu oyun bitince arkadaşlar sizinle
Lan seni öldüreceğim lan. Uy uy lan.
görüşeceğiz. El Primo ile
Mücadele ediyor. Ve ben de El Primo'nu öldüreceğim. Bu bir.
hesaplaşma arkadaşlar. Bu hesaplaşma bitsin.
Seni El Primo ne gün salacağım.
Görevleri gelen bölümde yapacağız arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.